Merhaba arkadaşlar. Termal ve Spa Hizmetleri programımıza Dünyada ve Türkiye'de Termal ve Spa Turizmi bölümüyle devam ediyoruz. Bu programda termal turizmin tarihçesini, Roma ve Osmanlı döneminde hamam kültürü ve hamamların tarihçesini, dünyada ve Türkiye'de termal turizmin yeri ve önemi konularını ele alacağız. İlk olarak termal turizmin tarihçesiyle başlayalım. Tarih boyunca insanlar şifa bulmak için termal su kaynaklarının bulunduğu yerlere gitmişler ve buralarda tedavi olmuşlardır. Yapılan arkeolojik çalışmalar termal suların bronz çağından bu yana yaklaşık beş bin yıldır Mısırlılar, Makedonlar, Persler, Romalılar, Türkler hatta Vikingler tarafından temizlenme, dinlenme, zinde olma ve tedavi amaçlı kullanıldığını ortaya koymuştur. Anadolu'daysa şifalı sıcak sular yardımıyla tedavi olma geleneğinin milattan önce ikinci yüzyıldan itibaren Batı Anadolu bölgesinde yer alan Allianoi Kaplıca bölgesinde başladığı bilinmektedir. Allianoi Kaplıca bölgesi İzmir Bergama ilçesinin kuzeydoğusunda yer alır. Anadolu'da yer alan kaplıca ve içme adı verilen merkezlerin bilinen kuruluş tarihleri Romalılara dayanmaktadır. Daha sonra bu merkezler Selçuklular ve Osmanlılar zamanında da geliştirilerek devam ettirilmiştir. Geçmişten bugüne Anadolu'da mevcut olan bu hamamlar sosyal yaşamın ve hamam kültürünün ortaya çıkmasına yol açmıştır. Modern anlamda kaplıca turizminin başlangıcı ve bugünkü hale gelmesine yardımcı olan olayların temelinde on yedinci yüzyılda Avrupa'daki bazı doktorların mineralli suların iyileştirici etkilerini göz önünde bulundurarak hastalarını kaplıcalara göndermeye başlamaları yatar. Bu sayede Avrupa'da kaplıca merkezlerinin sayısı hızla artmaya başlamıştır. Hamamlarla bir sosyal yaşamın oluştuğundan ve hamam kültürünün ortaya çıktığından bahsettik. Bu noktada hamam kültüründen bahsetmekte fayda var. Hamam kültürü tarih öncesi çağlara dayanır. Eski zamanlarda hamama yalnızca temizlenmek için değil, aynı zamanda sosyalleşmek ve dini ritüellere katılmak amacıyla da gidilirdi. Helenistik dönemde milattan önce dördüncü yüzyıla kadar halka açık hamamlara rastlanır. Halka açık hamamlar ilk kez dördüncü yüzyılda Atina'da inşa edilmiş ve sonrasında tüm antik kentlere yayılmıştır. Halk hamamları en parlak dönemini ise Romalılar zamanında yaşamıştır. Roma döneminde bilinen ilk halka açık hamam Pompei'deki Stabian hamamıdır. Anıtsal yapıdaki ve boyuttaki ilk hamamsa Roma'da Agrippa tarafından Milattan önce birinci yüzyılda yapılmıştır. Romalıların ayrıca Balneae veya Thermae adını verdikleri hamamları vardı. Bu hamamlar varlıklı veya yoksul herkesin uğradığı ve öğleden sonra en uzun zamanlarını geçirdiği tek yerdi. Çünkü Roma'da hamamlar sadece temizlik amacıyla gidilen mekanlar değildi. İçinde spor salonları, konferans salonları, kütüphaneler ve gezinti yerlerinde bulunduğu bir sosyal buluşma yeriydi. Hamama gitmek Romalılar için bir yaşam biçimiydi. Romalılar genel olarak haftada bir kez, kölelerse yalnızca bayram günlerinde hamama giderlerdi. Hamamlar Osmanlı döneminde de büyük bir öneme sahipti. Günlük hayatın bir parçası ve vazgeçilmesi, vazgeçilmezi olan hamamlar Osmanlı döneminde adeta altın çağını yaşamıştı. Türk hamamının kökenlerinin Bizans ve Roma hamamlarına, hatta daha da eskilere dayandığına bakılırsa Anadolu'nun bronz çağı uygarlıklarına ve her şeyin başında su sevgisine ve kültürüne dayandığını söylemek mümkündür. Bugün hala sürdürülen hamam kültüründeki ritüeller Osmanlı döneminden günümüze kalan kültürel bir mirastır. Örneğin gelin hamamı Osmanlı'dan günümüze ulaşan ve devam ettirilen bir ritüeldir. Osmanlı dönemi hamamlarına bakıldığında planları sıcaklık kısmı esas alınarak oluşturulmuştur. Orhan Gazi döneminde Bursa'da bin üç yüz otuz yedi yılında yapılmış olduğu sanılan Orhan Gazi Hamamı, yine Bursa'da yapılan Eski Kaplıca, Kükürtlü Kaplıca, Ankara'da Karacabey Hamamı, Edirne'de Mihal Gazi Hamamı, Eyüp'te Çifte Hamam bu dönemin özelliklerini gösterir. Hamam kültürü kendiliğinden oluşan bir kültür olmamakla beraber günümüzde de halen devam eden uygulamalardan oluşmaktadır. Özellikle yaşamın bir parçası olarak görülen hamamlar bugün de termal turizm faaliyetlerinin gerçekleştirildiği yerler olarak karşımıza çıkar. Hamamlardan ve hamam kültüründen bahsettikten sonra şimdi de dünyada termal turizm ne durumda? Gelin bir de ona bakalım. Dünyada termal turizmin durumuna baktığımızda termal suların sağlık ve eğlence amaçlı kullanılmasının her geçen gün giderek önem kazandığı görülmektedir. Dünyanın pek çok ülkesinde, başkentlerde, büyük şehirlerde ve turizm destinasyonlarında mutlaka büyük ölçekli spalara rastlanmakta ve bu spaların kentlerin turizmine de büyük katkı sağladığı görülmektedir. Kaplıca, termal tesis ve spa işletmeleri olmak üzere üç temele dayandırılan termal turizm alanındaki faaliyetler Avrupa'da son on yılda hız kazanmıştır. Almanya ise iki yüz altmış beş termal tesisi ve toplam yedi yüz elli bin yatak sayısıyla bu sektöre liderlik etmektedir. Termal turizm sektöründe ise Hindistan, Türkiye ve Malezya önde gelen ülkelerdir. Spa ve wellness turizminde ise Macaristan, Çek Cumhuriyeti, Avusturya, Bali ve Maldivler başta gelen ülkeler arasında yer alır.
Türkiye'de termal turizme ba- e, detaylı baktığımızda ise Türkiye'nin jeotermal kaynaklar açısından hayli zengin bir ülke olduğunu söyleyebiliriz. Bu da kaplıca turizmi açısından ülkemize önemli bir fırsat sunar. Türkiye'de yüz doksan jeotermal alan tespit edilmiştir. Bu alanların yüzde yetmiş dokuzu Ege'de, yüzde sekiz buçuğu İç Anadolu'da, yüzde yedi buçuğu Marmara bölgesinde ve yüzde dört buçuğu ise Doğu Anadolu'da yer alır. Son yıllarda ülkemizdeki nitelikli termal tesis sayısındaki artış termal turizm potansiyelinin artmasına da katkıda bulunmuştur. Bu noktada termal turizm potansiyelinin arttırılması adına ülkemizde Türkiye Termal Turizm Master Planı isimli bir çalışmanın yapıldığını da belirtelim. Bu çalışmanın amacı ülkemizin sahip olduğu termal turizm potansiyelini belirleyerek bu yönde yapılacak olan politika ve planların hazırlanmasını sağlamaktır. Bu çalışmayla termal turizm kaynaklarının turizme kazandırılması hedeflenmektedir. Ayrıca Türkiye'deki termal turizmin mevcut durumu göz önüne alınarak Türkiye Turizm Stratejisi iki bin yirmi üç kapsamında Troya, Frigya, Afrodisyas antik kentlerinin yer aldığı bölgeler kültür ve termal bölgeler olarak belirlenmiştir. Ülkemiz tesis bakımından Avrupa ülkeleriyle şu anda tam anlamıyla rekabet edemiyor olsa da yapılan bu çalışmalar umut vericidir. Evet arkadaşlar, Termal ve Spa Hizmetleri programımızın Dünyada ve Türkiye'de Termal ve Spa Turizmi bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu programda termal turizminin tarihçesini, Roma ve Osmanlı döneminde hamam kültürü ve hamamların tarihçesini, dünyada ve Türkiye'de termal turizmin yeri ve önemi konularını ele aldık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.